Merhaba arkadaşlar. 9. Sınıf Coğrafya Dersi 2. dönem 1. Sınav Hazırlık Soruları. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi troposferin özelliklerinden değildir? A. Kalınlığı ekvatorda 16 kilometre, kutuplarda 9 kilometre civarındadır. B. Su buharı sadece bu katmanda bulunur. C. Yerden yükseldikçe sıcaklık her 200 metrede 1 santigrat derece azalır. D. Canlı yaşamı için zararlı olan ışınları tutar. E. İklim olayları bu tabakada meydana gelir. Soru 2. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bir bölgedeki iklim şartlarını gösterir? A. Havanın hafta boyunca yağışlı olacağı söyleniyor. B. Dün hava çok sıcaktı. C. Kayseri'de portakal yetişmemektedir. D. Hafta sonu sıcak olursa pikniğe gideceğiz. E. Bugünkü soğuktan ağaçlar çok etkilendi. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısını etkileyen faktörlerden değildir? A. Dünyanın şekli. B. Dünyanın günlük hareketi. C. Dünyanın yıllık hareketi. D. Bakı ve eğim. E. Kara ve deniz dağılımı. Soru 4. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe genel olarak sıcaklık ortalamalarının düşmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Eksen eğikliği. B. Dünyanın şekli. C. Dünyanın günlük hareketi. D. Dünyanın yıllık hareketi. E. Yörüngenin elips olması. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisinde termik basınç merkezleri birlikte verilmiştir? A. Kutuplar ve 30 derece enlemleri. B. Ekvator ve 60 derece enlemleri. C. 30 derece enlemleri ve 60 derece enlemleri. D. Ekvator ve kutuplar. E. Kutuplar ve 60 derece enlemleri.
Soru 6. Dinamik basınç merkezlerinin oluşmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Dünyanın günlük hareketi. B. Dünyanın yıllık hareketi. C. Dünyanın şekli. D. Eksen eğikliği. E. Yörüngenin elips olması. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi 30 derece enlemlerindeki yüksek basınç alanlarından ekvatordaki alçak basınç alanlarına doğru yıl boyunca esen rüzgarlardır? A. Kutup rüzgarları, B. Batı rüzgarları, C. Alize rüzgarları, D. Muson rüzgarları, E. Meltem rüzgarları. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi Güneydoğu ve Doğu Asya kıyılarına yağış getiren rüzgarlardır? A. Alize rüzgarları, B. Fön rüzgarları, C. Meltem rüzgarları, D. Muson rüzgarları, E. Batı rüzgarları. Soru 9. Orta kuşakta etkili olan ve sıcak hava kütleleri ile soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanlarında meydana gelen yağış oluşum şekli aşağıdakilerden hangisidir? A. Konveksiyonel yağışlar, B. Cephe yağışları, C. Orografik yağışlar, D. Yükselim yağışları, E. Yamaç yağışları. Soru 10. Aşağıdaki rüzgarlardan hangisi günlük sıcaklık farkına bağlı olarak oluşan ve gün içerisinde yön değiştiren rüzgarlardır? A. Fön rüzgarları, B. Muson rüzgarları, C. Batı rüzgarları, D. Alizeler, E. Meltem rüzgarları. Soru 11. Rüzgarın hızını etkileyen en önemli faktör aşağıdakilerden hangisidir? A. Yer şekilleri, B. Basınç farkı, C. Yükselti, D. Nem miktarı, E. Deniz etkisi. Soru 12. Aşağıdakilerden hangisi ekvatoral iklimin özelliklerinden değildir?
A. 0-10 derece kuzey ve güney enlemleri arasında görülür. B. Yıllık sıcaklık ortalaması 25 santigrat derece civarındadır. C. Yağış rejimi düzenli değildir. D. Ekinoks tarihlerinde yağış miktarı artar. E. Bitki örtüsü yağmur ormanlarıdır. Soru 13. Aşağıdakilerden hangisi sıcak iklimler arasında değildir? A. Okyanusal iklim, B. Ekvatoral iklim, C. Muson iklimi, D. Savan iklimi, E. Çöl iklimi. Soru 14. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki grafikten çıkarılabilecek sonuçlardan değildir? A. Yağış rejimi düzenlidir. B. Yıllık sıcaklık ortalaması 20 santigrat derecenin üzerindedir. C. Bitki örtüsü yıl boyunca yeşil kalan ormanlardır. D. Yıllık sıcaklık farkı azdır. E. 60 derece 70 derece kuzey enlemleri arasında görülür. Soru 15. Aşağıdakilerden hangisi ılıman okyanusal iklimin özelliklerindendir? A. Orta kuşak karalarının batı kıyılarında görülür. B. Yağış rejimi düzenli değildir. C. Yağış miktarı 300-500 mm civarındadır. D. Yazlar sıcak ve kuraktır. E. Günlük ve yıllık sıcaklık farkı çok azdır. Soru 16. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılıman ve yağışlıdır. En yağışlı mevsim kıştır. Yıllık sıcaklık ortalaması 18 santigrat derece civarındadır. Yıllık yağış miktarı 600 ile 1000 mm arasındadır. Yukarıda özellikleri verilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir? A. Muson iklimi, B. Karasal iklim, C. Ekvatoral iklim, D. Akdeniz iklimi, E. Okyanusal iklim. Soru 17. Orta kuşak karalarının batı kıyılarında batı rüzgarlarının etkisiyle oluşmuş iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir?
A. Savan iklimi, B. Step iklimi, C. Okyanusal iklim, D. Tundra iklimi, E. Muson iklimi. Soru 18. Kısa boylu ve yaz kuraklığına dayanıklı ağaç türlerinden oluşan maki, aşağıdaki iklim tiplerinden hangisine aittir? A. Savan iklimi, B. Tundra iklimi, C. Muson iklimi, D. Step iklimi, E. Akdeniz iklimi. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki grafikten çıkarılabilecek sonuçlardan değildir? A. Yıllık yağış miktarı 600 milimetrenin üzerindedir. B. Yazlar sıcak ve kuraktır. C. Kışlar çok soğuk ve kar yağışlı geçer. D. Yağış rejimi düzensizdir. E. En yağışlı mevsim kış mevsimidir. Soru 20. Aşağıdakilerden hangisinde yazlar sıcak ve kurak iki iklim tipi bir arada verilmiştir? A. Muson iklimi, savan iklimi. B. Karasal iklim, ekvatoral iklim. C. Savan iklimi, okyanusal iklim. D. Akdeniz iklimi, karasal iklim. E. Tundra iklimi, kutup iklimi. Aşağıdaki tablodaki boşlukları doldurunuz. Aşağıdaki ifadeleri doğru yanlış olarak değerlendiriniz.